Arkadaşlar merhabalar. Mayıs iki bin yirmi dört çok önemli bir tarih. Neden önemli olduğunu anlatacağım. Biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılından beri bu küresel pandemi tüzüğünü sizlere anlatmaya çalışıyorum. Zira bu bütün devletleri çok yakından ilgilendiren çok enteresan, çok ilginç bir yasa tasarısı. Şimdi bunun detaylarından bahsedeceğim. Kapakta da olduğu gibi artık Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a bir açık mektup niteliğinde sunacağım bunu. Zira bugüne kadar bunu dile getirdik, madde madde sıraladık ve ulus devletlerin iradesini, egemenlik haklarını elinden aldığına dair çok çeşitli analizler yaptık. Buna rağmen bir yetkili çağırıp kardeşim sen ne söylüyorsun, bu yasa tasarısı ne içeriyor ya da bakın ulusal medyada asla tartışılmadı ya da akademik seviyede bunlar konuşulmadı. O yüzden bunu konuşmak, bunu araştırmak ve bunu tartışmak bizlere düştü ve üzerimize düşen görevi de yapmak zorundayız. Zira bakın bu ülkeyi biz çok seviyoruz ve karşılıksız seviyoruz. Dolayısıyla gelecek nesillerin özellikle küresel o bir avuç azınlığın elinde oyuncak olmaması ve irademizi bir avuç azınlığa teslim etmememiz için bu yasanın, bu küresel tüzüğün mutlaka mutlaka insanlara iyi anlatmak lazım. Elbette ki Dünya Sağlık Örgütü bütün insanların, yani Birleşmiş Milletler çerçevesinde kurulmuş ve ulus devletlerin iradesiyle kurulmuş bir örgüt ve dolayısıyla gerçekten de bütün dünyada efendim sağlık alanında çalışmalar yapması, araştırmalar yapması kadar doğal bir şey yoktur. Elbette çok önemli işler de yapabilir. Önemli görevleri var, işlevleri var. Fakat son yıllara baktığınız zaman bu Dünya Sağlık Örgütü'nün Birleşmiş Milletler'in de üzerinde e, hareket ettiği ve Birleşmiş Milletler'in de üzerinde bir görevi olduğu ortaya çıktı. Zira bakın bu kuruluş son on yılda farklı e, küresel elitlerin ya da farklı e, efendim belli bir ajandası olan küresel zenginlerin e, uğrak yeri olduğu ve finansörlüğünü yaptığı bir adeta devletler üstü yapılanma olduğunu görüyoruz. Ve bu karanlık, şeffaf olmayan örgütü bu yüzden sorgulamak zorundayız. Şimdi değerli dostlar, biliyorsunuz Dünya Sağlık Örgütü Aralık iki bin yirmi birde Dünya Tek Sağlık e, parolasıyla yeni bir küresel pandemi tüzüğü hazırlamak için hazırlıklarına başladı ve büyük ölçüde devletleri buna ikna etti. Şu anda bu tüzük tamamlanmış durumda. Üzerinde son rötuşlar yapıldı ve Mayıs iki bin yirmi dört yılında devletler bunu onaylayacak ve bağlayıcı bir tüzük haline gelecek. Küresel yasa tasarısı tüzüğü haline gelecek. Peki maddeler ne? Neden bunu gündeme taşıyoruz? Bu maddeler kaç, ne kadar madde içeriyor e, ve bu maddelerde neler söylüyor? Neden karşı çıkıyoruz? Neden Sayın Cumhurbaşkanımıza açık mektup şeklinde bunu yazıyoruz?
Biliyorsunuz bütün dünya e, işte geçtiğimiz yıllarda bir malum süreç yaşadı. Bu malum süreçte gerçekten de Dünya Sağlık Örgütü'nün çok çelişkili açıklamaları ve uygulamaları oldu. Bunu herkes gördü ve dolayısıyla şimdi güya bunu ortadan kaldırmak ve dünyadaki sağlık sistemini tek bir sistem haline getirmek ve de onların deyimiyle daha iyi günlerde daha iyi hazırlıklar yapmak için, o pandemilere hazırlık yapmak için böyle bir tüzük hazırlama gereği duyduklarını ifade ediyorlar. Aslında baktığınız zaman zaten Dünya Sağlık Örgütü'nün bakın bir tüzüğü var. Yani iki bin beş yılında yapılmış önemli bir tüzüğü var. Şimdi bunu yetersiz görüyorlar ve dolayısıyla, dolayısıyla aynı zamanda bu tüzüğü değiştirirken çok sinsi bir hamle yapıyorlar. O da şu: tüzüğü yeniden yazmak yerine tüzüğe yeni maddeler eklemek, yeni maddeler eklemek yerine bakın var olan maddelere yeni fıkralar ekliyorlar. Yeni maddeler getiriyorlar ve dolayısıyla özellikle on dokuzuncu maddeye yeni maddeler ekliyorlar. Niye? Çünkü tüzüğü baştan değiştirirlerse ulus devletlerin meclisinde onaylamak zorunda, onaylatmak zorunda kalacaklar. Ve ulus devletlerin meclisleri de bunu onaylamayacaklarına göre ne yapmaları gerekiyor? Maddelere, yani tüzüğün maddelerine yeni maddeler ekliyorlar. Tamamen değiştirmiyorlar. Böyle bir kurnazlık. Peki kim onaylayacak? Bu e, küresel pandemi tüzüğünü kim onaylayacak? Bakın ulus devletlerin meclislerinden kaçırıyorlar. Kim onaylayacak? Dünya Dünya Sağlık Örgütü Asamblesi. Yani e, küresel alanda işte bu Dünya Sağlık Örgütü'ndeki oluşturulan bir kurul. E, ulus devletlerin sağlık bakanlarından oluşla, oluşan e, Dünya Sağlık Örgütü Asamblesi. O onaylayacak. Büyük ölçüde de bu konuda anlaştılar. Tabii karşı çıkan devletler de var. Ve bu yasa tasarısını eleştirenler de var. O da şu, mesela Çin, mesela Rusya, mesela Malezya, mesela Singapur, mesela Brezilya. Şimdi bunlara, bunlar, bu devletler çekinge, çekincelerini ve buradaki yanlışları bir bir ilettiler. Ama ülkemiz açısından şu ana kadar bir eleştiri, bir ek e, öneri getirilmedi. Bu da şunu gösteriyor ki bu e, küresel pandemi tüzüğü büyük bir ihtimalle ülkemiz tarafından onaylanacak. O yüzden Sayın Cumhurbaşkanımıza buradan çağrıda bulunuyorum. Naçizane bir açık mektup şeklinde sunuyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, bakın bu yasa tasarısını mutlaka inceletin, mutlaka inceleyin ve de bununla ilgili kararı efendim Sağlık Bakanlığı'na bırakmayın. Bunu bizzat danışmanlarınıza lütfen inceletin. Çünkü burada e, devletleri, ulus devletleri bağlayacak, ulus devletlerin elini kolunu bağlayacak ve Dünya Sağlık Örgütü'nü tek dünya devletinin Sağlık Bakanlığı haline getireceği bir durum söz konusudur. Ve madde madde şöyle sıralayayım. Yani elimde tüzüğün maddeleri var. kırk bir maddeden oluşuyor ve bu kırk bir maddenin ilk giriş bölümlerinde çok güzel cümleler, süslü cümleler var. Ulus devletleri adeta tavlayacak, onları tuzağa çekecek güzel cümleler var. Elbette ki insanların tedavi olma hakkı var. Her insan tedavi olmak, efendim sağlık hizmetlerinden yararlanmak için elinden geleni yapmalıdır ve her devlet vatandaşlarına sağlık hizmeti sunmak zorundadır ve dolayısıyla da eşit sağlık hizmetlerine insanlar ulaşmak zorundadır, durumundadır. Ama bunu kullanarak, bunu istismar ederek devletleri bir tuzağa çekmek ve Dünya Sağlık Örgütü'nü adeta ulus devletlerin egemenliğinden çıkarıp bir zümrenin egemenliğine vermek için bir yasa tasarısı hazırlanıyor, tüzüğü hazırlanıyor, hazırlandı. Mayıs iki bin yirmi dörtte devletlere bunu onaylatacaklar. Lütfen buradaki tuzağa düşmeyelim. Şimdi bakın mesela önemli maddelerini aldım değerli dostlar. Sayın Cumhurbaşkanım, burada bir, Dünya Sağlık Örgütü Başkanı tüm ulus devletlerin liderlerinden ve ulus devletlerin egemenliğinden üstün hale gelecek. Her ne kadar bu tüzüğün giriş bölümünde devletler kendi iradesiyle sağlık hizmetlerini yapacaklar, şöyle yapacaklar dese de, şimdi mesela e, bu saydığım e, on birinci madde adeta Dünya Sağlık Örgütü'nü küresel otorite olarak e, kabul ediyor, tarif ediyor. Dolayısıyla da Dünya Sağlık Örgütü ulus devletlerin sağlık bakanlıklarının üstünde bir göreve sahip olacağı açık ne şekilde bu maddede ifade ediliyor. Yine e, bu tüzük Dünya Sağlık Örgütü Başkanı'na tek başına halk sağlığı acil durum ilan etme yetkisi veriyor. Bakın bu çok önemli. Niye? Çünkü sadece küresel alanda değil, aynı zamanda bir bölgede, bir ülkenin bir coğrafyasında, coğrafi bölgesinde oluşabilecek bir hastalık. Bu hastalığı Dünya Sağlık Örgütü Başkanı tek başına halk sağlığı acil durum ilan ederek pandemi dahi ilan edebilir. Dolayısıyla böyle yetkiler veriyor Sayın işte bu Dünya Sağlık Örgütü Başkanı'na. Yine Dünya Sağlık Örgütü ulus devletlerin sağlık bakanlıklarının üstünde ve küresel sağlık bakanlığı haline gelecek adeta bundan. Maddeyi de söyleyeyim, altıncı madde birinci fıkra, lütfen okusunlar. Burada araştırma yapmak gerekiyor. Bu maddeleri tek tek inceleyerek gerçekten ulus devletlerin iradesini elinden alabilecek maddeler var çünkü ve hatta Dünya Sağlık Örgütü'nü bakın ilgilendirmeyen maddeler de var. Birazdan onları da ifade edeceğim.
Topyekün bir ülkenin, yani ulus devletlerin hareket edeceği, hareket kabiliyetini sınırlayacağı ve kendi iradelerine kilit vurarak o iradeyi kendilerinde toplayacağı maddeler açık ne şekilde var. Şimdi yine olası bir küresel veya yerel salgında tedavi, tedaviler, ilaçlar, kullanılacak ilaçlar ve belirlenecek işte uygulamalar, hepsini Dünya Sağlık Örgütü karar verecek ve bu karar verildikten sonra da devletler bu kararlara uymak zorunda kalacak. Uymazlarsa ne olur? Uymazlarsa yaptırım gelecek. Şimdi bazıları diyebilir ki ya evet imzalarız bunu, efendim uymayız, ne var? İşte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına da uymuyoruz. Ama yaptırım da uygulama maddeleri var. Şimdi yine e, değerli dostlar bakın, Dünya Sağlık Örgütü sadece küresel salgın konusunda değil, yerel bir salgın ilan etme yetkisine de sahip olduğunu yine ifade ettik. Başka, Dünya Sağlık Örgütü bu anlaşma ile Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamaları dışındaki tüm görüşleri yasaklayacak, sansür getirecek ve ulus devletlere bunu tavsiye ediyor. Diyor ki eğer bir karar aldıysak, eğer bir fikir ileri sürdüysek bu asla eleştirilemez. Buna karşı fikir beyan edenler ya da alternatif bir fikir sunanlar cezalandırılmalıdır diyor. Kesinlikle yasaklanmalıdır. Takip edilmelidir. Gerekirse ceza verilmelidir. Değerli dostlar, Dünya Sağlık Örgütü'nün koymuş olduğu kurallar ya da getirdiği tüzük haşa ayet midir? Nasıl eleştirirseniz bu sizi hapse atabilir. Nitekim bakın ülkelere işte sosyal medya yasası olarak bilinen yasayı onaylattılar. Bizim ülkemiz de bunu yaptı. Şimdi işte yanlış tıbbi bilgiyi yayma adı altında bunu gerçekleştirdiler ki bu yasa tasarısının, bu tüzüğün esasında altyapısını oluşturmak, ona hazırlık yapmak için yapıldı. Bu sadece bizim ülkemizde değil, bu Avrupa ülkelerinde de yapıldı, diğer ülkelerde de bu yapıldı ve dolayısıyla bu tüzüğe hazırlık yapılıyor, altyapısı, altyapı çalışmaları e, tamamlanmak isteniyor. Yine değerli dostlar e, başka bir şey e, madde, Dünya Sağlık Örgütü'nün kararları yasaların üstünde olacak. Yani bir karar alındığında kararlara uymayan devletlere yaptırım uygulanacak ve o ülkenin yasalarının üzerinde olacak. O yüzden de yasal hakkımız da elimizden alınıyor. Dünya Sağlık Örgütü bir şeye karar verdiğinde, tedaviye ya da efendim işte bir salgına karar verdiğinde onunla ilgili artık yasal hakkınız da yok. Ve kanunlar, bu anayasa kanunlar Dünya Sağlık Örgütü'nün almış olduğu kararların altında kalacak. Böyle bir tehlike var. Yine Dünya Sağlık Örgütü sadece insan kaynaklı hastalıklar değil. Bakın burası da çok çok önemli. O yüzden dedim ya, Dünya Sağlık Örgütü'nün hazırladığı e, ve şu anda tamamladığı ve Mayıs iki bin yirmi dörtte devletlere onaylatacağı küresel pandemi tüzüğü sadece insan sağlığıyla alakalı değil. Bakın iklim değişikliğinden efendim e, hayvan pazarlarına, canlı pazarlarına, hayvan satışına ve çiftliklere varıncaya kadar ve beslenme alışkanlıklarımıza varıncaya kadar bu e, tüzük bizi ilgilendiriyor. O yüzden de bu önemli bir şey. E, devam edelim. Bakın e, sadece insan kaynaklı hastalıklar değil, e, hayvan hastalıkları konusunda da otorite olacak. Maddesini de söyleyeyim. Dördüncü madde ikinci fıkra. Canlı hayvan pazarları, çiftlikler, hayvan taşımacılığı, hayvan ticareti, tarımsal faaliyetler. Bakın ne kadar çerçevesi geniş bir e, tüzük. O yüzden istenildiği takdirde bir ülkenin, bakın bir ülkenin milli egemenlik haklarını gasp edebilecek e, fıkralar var e, ve çekilecek maddeler var. Farklı yerlere çekilecek maddeler var. O yüzden de buna çok dikkat edilmesi gerekir ve mutlaka bu yasa tasarısı ya yeniden düzenlenmeli ya da reddedilmelidir. E, bakın dedik ki iklim değişikliği, çevre ve araziyi nasıl kullanacağımıza yine Dünya Sağlık Örgütü karar verebilir. Madde beşinci madde üçüncü fıkra. O yüzden çerçevesi çok geniş ve dolayısıyla ekolojik dengeyi tutturma, efendim işte diğer taraftan çiftliklerle olan bağlantı ve çiftliklerin sayısı, hayvan sayısı, hayvanların hareket etmesi, canlı hayvan satışı, bakın her şeyi böyle kapsayıcı, geniş kapsamlı bir yasa. Yine Dünya Sağlık Örgütü bu anlaşma ile ulus devletlerin her türlü sağlık veri sistemine ulaşma hakkı elde ediyor. Çünkü dünyadaki en büyük, en yüksek otorite olarak kabul ediyor kendisini. O yüzden bunu anlatıyorum, anlatmaya da devam edeceğim. Çok kısa bir süre kaldı. İş işten geçmeden bunu Sayın Cumhurbaşkanımız gerçekten de danışmanlarına geniş bir şekilde inceleterek, ülkemizin aleyhine olabilecek maddeleri tespit ettirerek bu o, yasa tasarısını asla onaylamamalıdır. Ee, Sağlık Bakanlığı'na bu iş bırakılmamalıdır ki bütün ülkelerin Sağlık Bakanları e, ve buradaki Dünya Sağlık Örgütü ile içli dışlı olduklarını da biliyoruz. O yüzden de bu kişisel bir mesele değil. Bu ülkeleri çok yakından ilgilendiren, ülkelerin egemenlik haklarını yakından ilgilendiren bir tüzük çalışması. Yoksa efendim insanların sağlığı, insanlara daha iyi hizmet verme, insanların geleceğini garantiye alma, efendim gelecekte olası küresel pandemilere hazırlık elbette yapılacak. Tedbirlerimizi alacağız, e, efendim hazırlığımızı yapacağız. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın ama Devletlerin iradesini elinden alarak her şeyi kendinde toplayıp istediklerini yaptırma olasılığı var. Ve dolayısıyla nasıl bir dünya olduğunu biz biliyoruz. Nasıl bir küresel sistem e, oluşturmak istediklerini biliyoruz. Tek dünya devletine atılan en önemli adımlardan birisi bu tüzüktür. O yüzden de e, Dünya Sağlık Örgütü'nün, bakın bugün baktığınız zaman finansmanını kimler sağlıyor? yüzde sekseni özel şirketler, küresel şirketler tarafından sağlanıyor. İşte bu kuruluş bakın kimlerle irtibatlı, kimlerin elinde ve kimlerin elinde olduğuna bakıp ne yapabilir onu iyi düşünmek lazım. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.